İkragül ne yapıyorsun annem?
Fare boyuyorum.
Fare mi boyuyorsun?
Hı hı.
Peki senin dersin var mıydı bugün?
Var.
Niye dersine çalışmadın da fare boyuyorsun?
Ama ben boyama yapmak istedim.
Peki bugün hiç gösterinin tekrarını yaptık mı biz seninle?
Hayır.
Yapmak ister misin?
Evet.
O zaman bir namazın farzlarını say bakalım annem.
On ikide namazın farzı. Dışındakiler altı, içindekiler altı. Dışındakileri sayalım. Hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbal kıble, vakit, niyet. İçindekileri sayalım. İftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, secde, kadiyahir.
Aferin. İyi çalışmışsın.
Çünkü hep çalışıyorum.
Aferin annem.
O yüzden öğrendim.
Hadi, hadi kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim.